Başka bir gezegenden <laughs> gelmiş bir meteor parçası gibi.
Evet.
Aromaterapiye meraklıyım. Bu aromaterapi yağlarını falan da gündelik yaşamada katmış bir insanım, kullanıyorum. Yoğun bir aroması olduğunu hissedebiliyoruz propolisin. Çeşitli propolis adı altında kullandığımız ürünlerde bu haliyle tanışmadığımız için ilginç geldi bana. Çok güzel. İnsan koklayarak bile kendini iyi hissedecek yani o derece. Ah, nefis bir şey. Dayanamayacağım, bir tane daha alacağım. Kendimi şey gibi hissettim bir an için. Şarap tadıcıları vardır. Ara sıra belgesellerde, televizyonda falan görürüz. Böyle salladıktan sonra bir damağında hissedince içindeki orman meyvelerini falan söylerler. Bu balda da böyle tatlı bir acılık ve damağınızda beklettiğiniz anda hissettiğiniz o duygu. Valla bunları biraz tarif etmek güç. Yani gerçek anlamda bir balı tattığınızı fark ediyorsunuz. Yani zaman zaman marketten aldığımız ya da başkalarının aldığı, yediğimiz, dışarıda yediğimiz ballar falan da var. Dışarıda yediklerimizde şekerin verdiği sahte enerjiyle tatla karşılaşıyorsunuz. Burada orman meyvesini yiyormuş gibi diyebilirim yani. O derece ayıların bal sevdiği gibi varmış yani bu orman balını. Çok dehşet yani. Çok etkilendim.
Arı ekmeği. Arı ekmeği de şöyle bir şey. Bunu ben yiyeceğim. Yüzlerce polen parçası var.
Yumuşacık bir şey. Bir de çok acayip, çerezden bile daha lezzetli, yemesi kolay. Çok güzel.
İnsanlar o kadar kötü yiyecekler, o kadar kötü abur cuburlar, cipsler yiyorlar ki böyle ürünlere gelince mesela biraz çekiniyorlar. Aslında arının çiçeklerden topladığı çiçek tozundan fermente edilmiş bir ürün. Bebeklikten sonra çocukların da yiyebildiği bir ürün.
Evet, yani
Saçınıza sürebilirsiniz, cildinize sürebilirsiniz, gözünüze kaçsa hiçbir şey olmaz. İnsanlar genelde markaları seviyorlar, büyük markalara güveniyorlar. Örnek vereyim, arı sütlü cilt bakım kremleri var. İçini okuyun. Eser miktarda arı sütü var.
Evet.
Ama siz gerçek bir arı sütü aldığınız zaman ya da gerçek bir polen aldığınız zaman içinde eser miktar yok. Direkt kendisini alıyorsunuz. Saç bakım kürleri, cilt bakım kürleri de yapılıyor. Ben kendim de uyguluyorum. Bilimsel deneyler de var. İnternetten araştırılırsa.
Senin gibi böyle doğadan kopmadan, işine hile hurda katmadan bu tür ürünlerin peşinde koşan insanları, Kemalleri çoğaltmak lazım. Üretime şiddetle ihtiyacımız var. Eline koluna sağlık. Yani kahramanlık bir yerde de bu kadar şeyin yanında, olumsuz gelişmelerin yanında sizlerin bunu sürdürebiliyor olmanız. İşiniz gücünüz rast gelsin.